Bakalım dini sorularla aran nasıl? Sana 5 soru soracağım. Bugünkü sorular kolay olacak. Normalde herkesin 5 üzerinden 5 alması gerek. 5 soru üzerinden kaç aldığını yorumlara yazmayı unutma. Her soruda 5 saniye hakkın var cevaplamak için. Soru 1. Kime kulluk ederiz? Cevap: Allah'a. Soru 2. Kutsal kitabımız nedir? Cevap Kur'an-ı Kerim. Soru 3. Son peygamber kimdir? Cevap Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Soru 4. Günde kaç vakit namaz farzdır? Cevap 5. Son soruya geçmeden önce abone olup bana destek verirseniz sevinirim. Her gün böyle içerik paylaşacağım. Şimdiden destekleriniz için sağ olun. Soru 5. Zorunlu oruç hangi ayda tutulur? Cevap: Ramazan ayı. Abone olmayı unutma. Her gün yeni video paylaşıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.